Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvetini ilan ettiğinde ona ilk kim inandı? Hazreti Adem cennetten çıkarılıp dünyaya gönderildiğinde hem yeryüzündeki ilk insan hem de ilk peygamberdi. Ancak bu başka bir ilk programının konusu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hira mağarasında ilk vahiyi alıp evine gelmişti. Eşi Hazreti Hatice validemizin yanına gelerek durumu Hazreti Hatice validemize anlattı ve bana şimdi kim inanır diye sordu. Hazreti Hatice validemiz, ey Allah'ın elçisi, seni ben kabul ve tasdik ederim buyurarak ilk Müslüman oldu. Amcasının oğlu Hazreti Ali henüz 10 yaşında iken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Hatice validemizi namaz kılarken gördü. Peygamber Efendimiz'e bu nedir diye sordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona namazı ve İslam'ı anlatarak İslam'a davet etti. Hazreti Ali Efendimiz babası Ebu Talib'e sormak üzere yanlarından ayrıldı. Hazreti Ali, Allah beni yaratırken Ebu Talib'e sormadı ki ben de ona ibadet etmek için gidip kendisine danışayım dedi ve Müslüman oldu. Taif'te Peygamber Efendimiz'e attıkları taşlara vücudu siper edecek kadar muhabbetle seven Peygamber Efendimiz'in azatlı kölesi Zeyd bin Harise, Hazreti Ali'den sonra Müslüman olanlardandı. Peygamber Efendimiz'in nübüvvetinden önce de dostu olan Hazreti Ebu Bekir, Peygamber Efendimiz'in İslam'a daveti üzerine hiç tereddüt etmeden icabet etmişti. Müşriklerin işkencelerine rağmen Müslüman olmaktan vazgeçmeyecek olan Hazreti Bilal-i Habeşi Efendimiz ve anneleri Müslüman olmuştur. Hazreti Osman bin Affan, Hazreti Zübeyir bin Avvam, Hazreti Abdurrahman bin Avf, Hazreti Sa'd bin Ebu Vakkas ve Hazreti Talha Müslüman olmuşlardır. Müşriklerin bütün eza ve zulmüne rağmen yollarından ve inandıklarını savunmaktan hiç çekinmemiş ve belki de en cesur insanlar olmuşlardı.